Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün küçük bir Elden Ring ee, rehberi çekeceğiz. İstediğimiz, özellikle seriyi takip ediyorsanız e, büyücü olarak serüvenimize devam ediyoruz ve büyücü için güzel bir silah arıyordum ve bayağı oyunun başından ortalarına kadar götürebilecek, çok rahat sizi götürebilecek özel bir silahı almaya geldik. E, bunu e, seriyi takip ettiyseniz bu bölgeye kadar biz gelebildik. E, bu bölümde de bu silahı almaya çalışacağız. Şöyle ki haritadan bir kere neredeyiz ona bakalım. Şu yukarıdayız. Haritada buraya kadar gelmiştik hatırlıyorsunuz. Hatta şu göletten özel bir e, Ash of, yok Ash of War almamıştık. Bir e, ruh şeyi almıştık. Bir ruh büyüsü almıştık. Burası da neresi? Oyuna biz şuradan başlamıştık. Cave of Knowledge'dan. Ee, ve buradan yukarıya doğru gelmiştik hatırlıyorsanız. Ee, seriyi takip ettiyseniz buraya geldiğimizi bileceksiniz. Ne yapacağız? Biz buradaki şatoya gireceğiz. Fakat buradakilerde dövüşebilecek güçte şu anda değiliz. Sadece içeriye gireceğiz. Şuralardan geçeceğiz. Şu bahçeye girip şurada e, silahı düşüren bazı askerler var. O askerleri öldüreceğiz. yüzde yüz düşmüyor. Belki beş, on, yirmi kere oynamanız gerekiyor. Şansımıza bakacağız. Ee, düşürebilirsek ne ala, düşüremezsek e, böyle hızlandırmış bir bakacağız, almaya çalışacağız. Ee, ben size silahı sonra göstereceğim. Epey kuvvetli bir silah. Sonra zaten şurada da görüyorsunuz şu adam var. Bundan da e, taşları alıp silahımızı iyice güçlendirebileceğiz. Şimdi oyunumuza bir bakalım. Bunu başarabilecek miyiz? Sarayın içi epey zorlu. O yüzden şu şeylerden de kaçmamız lazım. Şimdi gittikçe hızlanacak o. Buralar, bura, buralarda büyücülerle dolu bu sarayın içi. Oha, kaç. Kendimizi sarayın içine atarsak belki kurtarabiliriz. Şurada hemen şunu yakalım. Hatta bir de dinleyelim çünkü canımız yarısına kadar gelmiş neredeyse. Hatta gücüm yetiyorsa şey yapayım. Bir level upgrade yapayım. O ya, ya oluyormuş. Yaşasın. Şunu yapabilirim. Sonra biraz daha Vigor'a çalışacağım. Bunu otuza kadar getirmeye çalışacağım. Ama öncelikle böyle devam edelim. Alacağımız silah Lazuli Grindstone, Glintstone kılıcı. Bunun özelliği de ne? Büyücüler için güzel bir silah. Çünkü şurada hem çok az güç gerektiriyor. Zaten strength'imiz çok düşük biliyorsunuz. Strength'imiz çok on dörtte şu anda. Fakat çok az strength'e ihtiyaç var. Ve şeyle de scale ediyor. Intelligence'la. Yani tam büyücü için biz de intelligence'ımıza bayağı puan verdik. Şu anda yirmideyiz. Yani intelligence'ımız ne kadar, zekamız ne kadar fazla olursa bu silah da ekstra bize güç verecek. Scaling'i o şekilde. Şimdi burada hiç durmamam lazım. Dümdüz koşacağız. Dümdüz koşup buradan kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Parmaklar korkunç. Geçerken belki şunu alabiliriz. Fakat aç gözlük yapmayın. Aç gözlük yapmayın. Özellikle şu büyük şeyler korkunç. Sakın bunları zaten sonra geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Bunları sonra alacağız. Şimdi buraya geldik. Buradan da şuradan içeri girmeye çalışacağız. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Şuradaki kapıya gitmemiz lazım. Allah. Parmaklar tek vuruş, öyle söyleyeyim. Tek vuruşta ölürüz. Kendimizi içeriye atabildik. Evet. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiç kimseyle konuşmuyoruz. Şurada bir oyunu kaydediyoruz. Ölürsek buradan devam edeceğiz. Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım. Burada ruhlar belirecek ve çok çok kuvvetliler. Aman çok dikkat, aman çok dikkat ve peşimizi bırakmıyorlar. Oh! Buradan bir yerden aşağı atlamamız gerekiyor ama nereden bilemiyorum. Allah, burası çok yüksek. Gelmişken şunu alalım. Allah, geliyorlar. Burası değil. Ah, şu taraftı. Her taraf asker dolu. Oo, hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Ah, şuradan da. Yürü. Hayır. Takıldık. Oh.
Vah. Zar zor attık kendimizi buraya. Buradan yukarı çıkacağız. Ve buradan da kaydedeceğiz tekrardan. Pa, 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 pa. Şimdi şu bahçeye girmem gerekiyor. Evet, bahçe burada. Alabiliyorsanız şuradan şeyi de almakta fayda var. Şu bizi göremiyor şu anda. Buradan hızlıca bunların yanından geçeceğiz. Ve işte geldik. Şimdi amacımız şuradaki şu herifler var ya, o büyük şeyi canlandırmadan şunları öldürmek. Çok çok kuvvetliler. Ee, ve bunlar düşürüyor istediğimiz silahı. Öncelikle şununla bir başlayalım. Hadi düşür ne olursun. Düşürmedi. Tamam. Sorun yok. Şununla devam edelim. Şununla. Of, şeyi de uyandırdık. Düşmedi. Yine silah düşmedi. Ve yine düşmedi. Tamam, yapacak bir şey yok. Şöyle yapıyorsunuz. Buradan tekrar buraya geliyoruz. Sıfırlamamız gerekiyor. Ya bunu ben herhalde on on beş kere yapınca ancak düşürmüştü. O yüzden yani moralinizi bozmayın. Aynen devam. O büyük canavar uyanırsa o feci oluyor. O bayağı kuvvetli. Şimdi şunu bir kullanalım. Sonracığıma bunu alalım. Hadi bir düşür ya lütfen. Hadi düşür. Hayır, düşürmedi. Şuna geliyoruz. Bu da düşürmedi. Zaten düşürse orayı nasıl gidip alacağım onu da merak ediyorum.
Bah. Olmadı. Gidiyoruz yine. Aynısını yapıyoruz. Buraya. Evet, çekim dört yüz on beş. Artık gelmezse ne yapacağımı bilemiyorum. Kendimden şüphe duyacağım. Ve evet arkadaşlar, bıraktı. Bıraktı. Koşup gidip alacağız. Hayır. Kıyafet bırakmış. İnanamıyorum. Silah yok değil mi? Hayır, silahı bırakmadı. Yapmayın ya. Aramaya devam. Durmak yok. Ama bir şeyler bırakabileceğini gördünüz değil mi? Silah değil ama şeyi bıraktı. Ah, vallahi bıraktı bir şey. Saklanıyorum. Acaba kılıç mı? Acaba kılıç mı arkadaşlar? Kılıç olabilir mi? Lütfen kılıç olsun. Hayır, yine kılıç değil. Hay Allah. Yine kılıç değil. Yapma bunu bana. Saldırganlaştığı için şeyde dönemiyorum. Hay Allah. Hı, dönelim buraya. Harika. Şöyle bir şey deneyelim bu sefer. Kıyafet değiştirelim. Belki uğur getirir.
Hem daha şık gözüküyoruz. Haydi bu sefer olsun lütfen. Düşmedi. Düşmedi. Herhalde sonuncusunda da düşmez. Bir şey düştü mü? Hayır. Bayağıdır uğraşıyoruz yalnız, kabul edelim ki. Baya baya nadir düşen bir şey demek. Hadi bu sefer bırakıver lütfen ya, lütfen. Rica ediyorum. Hayır. Yine bir şey bırakmadı. Bir şey bıraktı. Geliyor. Acaba kılıç mı yoksa yine kıyafet mi? Geriye dönüyor. Geriye döndü. O sırada gidip alacağız bunu. Kılıç, kılıç, lütfen kılıç. <gasps> Ve evet, kılıç. Ve kılıç arkadaşlar. Kılıcımızı aldık. Yaşasın. Son denememizde kılıcı alabildik. Halen orada. Gitmiyor. Evet, şimdi şuraya dönelim ve kılıcımıza bakalım. Evet, şimdi.
Kılıç burada. Gördüğünüz gibi Strength sekiz gerekiyor. Dexterity dokuz, Intelligence zeka da on üç gerekiyor. Attributes required, yani bunu kullanabilmek için gerekli ee, özellikler bunlar. Seçtiğimiz zaman ne oluyor? Zaten hafif bir silahta. Şöyle değiştireyim, silah şöyle gözüküyor. Çok güzel. Özelliği de şu, bir hareket setine bakalım. Fena değil, hızlı. Bu da güzel. Şunu da yapabiliyorum. Kuvvetli vuruş da yapabiliyorum. Tepeden vuruş, havadan böyle. Tepeden indirme böyle. Bunlar klasik zaten. Şimdi gelelim özel yeteneğine. Özel yeteneği e, L iki yapınca şöyle şu yıldızdan yapıyor. Fakat arkasından hemen şey yaparsam, R iki yaparsam ileriye doğru uf, şu hareketi yapıyor ve bu inanılmaz kuvvetli bir vuruş hareketi. Şu ve bu. Hatta gidelim bir kere de deneyelim bunu. Hem de burada deneyelim. Gidelim gidelim gidelim. Şu yukarıdaki şeylerde deneyebiliriz. Nerede? Şurada bir adam vardı. Şuradan yukarı çıkalım. Tabii şey kullanıyor. Mavi barımızdan, manamızdan kullanıyor. İşte nerede bu adam? Şurada. Bakın şimdi. L iki arkasından boom. Ya buna alışırsanız gerçekten çok iyi bir hareket oluyor. Ve intelligence'ını, yani zeka özelliğinizi arttırdığınız sürece bu da artıyor. Yani silahınızın gücü de otomatikman artıyor. O yüzden büyücüler için inanılmaz güzel bir silah bence. Ee, ben bundan sonra bunu kullanacağım. O yüzden şaşırmayın. Arkadaşlar güzel bir rehber oldu. Şansımıza da alabildik. Ee, otuz iki <laughs> tane deneme olmasına rağmen başardığımıza seviniyorum. Tabii bonus da kıyafet oldu üstüne. Nefis. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bir like atın. Bir de kanala üye olursanız harika olur. Zile de basarsanız bundan sonraki çıkan videolardan ilk siz haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.